Merhaba canlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben Sevda. Uzun zamandır birlikte olamadık. Ara vermek zorunda kaldım. Tekrar birlikteyiz. Sevgili koçlar ve sevgili boğaların 2022 yılı nasıl geçecek ve neler olacak? Kahve falında bunu yorumlayacağım. Arkadaşlar çok çok sizlerden rica ediyorum. Beni tekrar tekrar görmek istiyorsanız lütfen bana abone olmayı unutmayınız. Bu arada hepinizin yeni yılını kutluyorum. Canı gönülden dilerim sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur getirir hepinize. Evet canlar, öncelikle Koç burcundan bakalım Koç burçlarını neler bekleyecek. Sevgili koçlar, aşkta kararsız kalabilirsiniz ve yeni bir ilişki için kendinizi hazırlayabilirsiniz. Yani ben yeni bir ilişki için hazırım diyebilirsiniz. Sevgili koçlar, yenilik yapmak isteyeceksiniz 2022 yılında. Eski ilişkiler gündeme gelebilir. Yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Maddi konularda kendinizi 2022 yılında daha iyi hissedeceğiniz bir yıl olacak. Bazılarınız için ise uzun uzun yolculuklar yapabilirsiniz. İşle alakalı uzun yolculuklar yapabilirsiniz. Bazılarınız ise işsizlikle alakalı sıkıntılar yaşayabilir ama tekrardan kendini toparlayabilir. Sevgili koçlar, eski sevdiğiniz ya da eski ilişkinizle alakalı bazı konular gündeme gelebilir veya onunla karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi maddi konularda inişli çıkışlı bir yılınız olacak. Bazılarınız için güzel bir yatırım yılı olacak ama bazılarınız için de dediğim gibi bir işsizlik probleminiz olabilir ya da ortak yapacağınız bir işle alakalı sıkıntılar gündeme gelebilir. Ailevi konularınızda ise şu an sakin bir yıl geçireceksiniz. Yani huzurlu, sağlıklı bir yıl geçireceksiniz. Bazılarınız için eski sevgililer dönebilir ya da karı kocalar ayrı yaşıyor, bunlar barışabilirler. Böyle konular 2022 yılında karşınıza çıkabilir sevgili koçlar. Aklınızda bazı soru işaretleri olabilir. Yani ben bunu hak etmedim, bu ayrılığı hak etmedim ya da bu işle alakalı hak etmediğim maddi konular, maddi sıkıntılar diyebilirsiniz. Ama hiç aklınızı karıştırmayın.
Gerek aşkta, gerek kariyerde, gerek sağlıkta gerçekten müthiş bir yıl olacak sizin için. Evet, yollarınız aydınlık. Özellikle A harfiyle biriyle alakalı bir işiniz olacak sevgili koçlar. İsminde veya soyadında A harfi olan biriyle bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Ya da bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Bazılarınız ise elinde bir toplu parası var ve bu toplu parayla alakalı bunu ben yatırım yapabilir miyim? Ya da ben bu parayla alakalı nasıl bu parayı ikiye katlayabilirim gibi elindeki toplu parayı değerlendirebilir. Bu da sizin için bu yönden yolunuz açık. Yani yapacağınız işler, yapacağınız ticaret, yapacağınız iş ortaklıkları gerçekten bu konuda yolunuz açık. Bazılarınızın ilişkisine sırtını dönmüş olabilir ya da karı koca arasında problemler olabilir ki var. Bunların da birbirine adım atması ya da ya komple bir bitiş ya da önünüze gelen bu fırsatı eşinizle veya sevgilinizle bunu halledeceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Tabağınızda bolluğunuz, bereketiniz akıyor sevgili koçlar. Yani geçmişteki sıkıntıları arkanıza atmışsınız. Artık yeni bir yıl istiyorsunuz, değişiklik istiyorsunuz. Aynı yerde kalmamak adına kendinizi yeniliyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Bolluğunuz, bereketiniz akıyor. Artık kendiniz için yaşamak istiyorsunuz. Kendiniz için yaşamak istiyorsunuz. Etrafı hiç takmadan, yani ben hayatımı bu şekil istiyorum. Bu şekil kendiniz yön vererek ilerleyeceksiniz. Kimseyi takmıyorsunuz ve yaptığınız işlerde ve düşündüğünüz işlerde yolunuzun açık olduğunu unutmayın sevgili koçlar. Hepinizi öpüyorum sevgili koçlar. Küçükler, büyükler fark etmez. Şimdi boğa burcu, sevgili boğalar. Bakalım sevgili boğalar ne durumda? 2022'de sevgili boğalar nasıl bir yıl olacak? Şöyle bir bakalım. Evet sevgili boğalar, uzun zamandır maddi sıkıntılarınız var. Geçmişe dair her şeyi silmek istiyorsunuz. Sevgili boğalar, yani ben geçmişimde böyle bir ilişkim vardı ya da böyle bir huzursuzluğum vardı. Arınacaksınız tamamen. 2022 yılında bütün olumsuz olan, negatif olan her ne varsa hayatınızdan çıkartacaksınız sevgili boğalar. Yani Çok kararlı olacaksınız, çok disiplinli olacaksınız 2022 yılında. Çok güzel işler yapacaksınız ama sabrınızın sonu sizin için selamet olacak. Çünkü uzun zamandır bir işle alakalı ya da beklediğiniz kendi hayatınızla alakalı, özel yaşantınızla alakalı beklediğiniz bir konu hakkı aydınlığa çıkacak. Evet sevgili kovalar, pardon çok özür dilerim sevgili boğalar, arkanıza bir şeyler attınız. Uzun zamandır onu gözlemliyorsunuz. Yani eski ilişkime geri dönmeli miyim? Ya da eski ilişkim döndüğü zaman gerçekten bu benim için hayırlı mı? Eşim benim için hayırlı mı? Ya da sevgilim benim için hayırlı mı? Böyle konularla 2022 yılında çok ciddi, çok disiplinli kararlar alacaksınız. Ve bu kararlar da size gerçekten sürprizler olacak ve sizin yararınıza olacak. Sizi mutlu edecek sevgili kovalar. Maddi konularda artık yavaş yavaş kendinizi toparlıyorsunuz ve toparlayacaksınız. Sevgili boğalar, bazılarınız ev alabilir, ev alma durumunuz olabilir. Çünkü burada evle alakalı ya da bir anahtarınız var. Bir araba almak istiyorum ya da ev değiştirmek istiyorum, ev almak istiyorum. Kendinizi gerçekten 2022'ye hazırlamışsınız ve hazırlayacaksınız. Yani dediğim gibi çok kararlı olduğunuzdan, çok sabırlı olduğunuzdan artık fırsatlar önünüze geldikçe bu fırsatlar size çok güzel şeyler kazandıracak sevgili boğalar. Aşkta kaybetmediniz. Aşkta o sizi kaybetti diyebilirsiniz. Çünkü sizi kaybeden insan gerçekten çok üzülüyor ama gurur ve inat yapıp içine saklıyor. Artık o da bir şeyleri kabullenerek siz de artık zaten kararınızı vermişsiniz. Yeni bir ilişki, ikinci bahar, ikinci evlilik veya yeni bir tanışma, yeni bir aşk. Bu fırsatlar önünüzde zaten serilecek ve kararı siz vereceksiniz. Kararınız yerinde olacak. Dediğim gibi maddi konularda büyük yatırımlar yapabilirsiniz. Ama kaygılı olmayın. Yapacağınız işte yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Önünüz, yolunuz açık sevgili boğalar. 2022 yılında evet bazı sağlıkla alakalı problemler yaşamış olabilirsiniz 2022 yılı öncesi ve gerçek anlamda kendinizi toparlamışsınız. Sağlıkla alakalı endişesi olanlar, yani bu süreçten sonra 2022 yılında ben sağlıkla alakalı problemler istemiyorum diyenler için sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Çünkü burada haneniz tertemiz, evet bazılarınızın maddi sıkıntıları var ama bunların neticesinde bir mücadeleniz olmuş ve bu mücadelenin karşılığını zaten kat kat alacaksınız. Sevgili boğalar, iki yolunuz var. Bu iki yol sizin için aydınlık. Yani bir karar alacaksınız. Ben bu şehirde mi oturmalıyım ya da başka bir yere gidip bir hayat düzen mi kurmalıyım? Aslında bu iki yol sizin için hayırlı. Kaldığınız yerde de kalabilirsiniz. Gittiğiniz yere de gidebilirsiniz. Burada üç kişi oturup bir masada işle alakalı bir karar alabilirsiniz. Ama yapacağınız bu konuşma, bu karar gerçekten ileride size kat kat güzel yatırımlar, paralar, maddi konularda düzeleceğinizi, elinizde yüklü paralar geçeceğini, çok maddi anlamda rahat edeceğinizi gösteriyor. Bu üç kişi sizin için hayırlı ve hayırlı konuşmalar var. Aşk ilişkimde hep ağladım, hep üzüldüm ve içime attım diyenler için aniden eski sevdiğiniz kişi karşınıza çıkabilir. Ya da eski eşiniz, eski sevgiliniz, eski arkadaşınız, yani eskilerle alakalı ama sizin kararınız, tutumunuz eskinin dönmesinin hiçbir anlamı kalmayacak. Çünkü siz artık net bir şekilde önünüze bakıp mutluluğunuza, huzurunuza bakıp mutlu olmak istiyorsunuz. Artık keşke demiyorsunuz, demeyeceksiniz sevgili boğalar. Bakın artık kararlısınız ve haneniz açık. Üzerinizdeki yükleri atacaksınız 2022 yılında. Gerçekten aşkta ve parada, maddi konularda, sağlıkla, mutlulukla sevgili boğalar çok yeni bir yıl olacak sizin için. Arkadaşlar inşallah ikişer ikişer böyle burç yorumlarıyla kahveye bakarak devam edeceğiz. Hepinizi çok öpüyorum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.